Selam ayol kız, ne yapıyorsun? Ne ayolu kız? Travestiyim diye ayol diye konuşmak zorunda değilim yani.
Travestiyim diye ciyak ciyak bağırmak zorunda da değilim. Travestiyim diye dudaklarımı şişirmek zorunda da değilim. 150 numara meme yaptırmak zorunda da değilim. Ama yine de travestiyim. <laughs> Ne olacaktı ya? Baklava için çok sağ olun.
Çukur dizisinde canlandırdığı Timsah Celil karakteriyle hafızalara kazınan Ahmet Melih Yılmaz trans olduğunu açıkladı. Ödüllü oyuncu değişimini sosyal medya paylaşımlarıyla gözler önüne serdi. Çukur dizisindeki oyuncu travesti oldu. Birçok tiyatro oyununda rol alan ve televizyon dizilerinde de boy gösteren, en çok rol aldığı Çukur dizisiyle geniş kitleler tarafından tanınan Ahmet Melih Yılmaz, trans kadın olduğunu açıkladı. 2020 yılında Adana Altın Koza Film Festivali'nde Umut Veren Genç Erkek Ödüllü Oyuncu ödülüne layık görülen Çukur'da Timsah Celil olarak hafızalara kazınan ve son olarak Cam Tavanlar dizisiyle Şinasi karakteriyle izleyici karşısına çıkan Yılmaz, cinsel kimliğini saklamıyor.